Dejenerasyona uğrayan bir omurlar arası disk her zaman ağrıya veya diğer semptomlara yol açmaz. Diskin kendisi çok az sinirlenmeye sahip olduğundan, ağrı genellikle dejenerasyona uğrayan disk omurgadaki diğer yapıları, kaslar, eklem veya sinir kökleri gibi, etkilediğinde ortaya çıkar. Dejeneratif disk hastalığıyla ilişkili ağrı genellikle iki ana faktörden kaynaklanır: enflamasyon ve anormal mikro hareket instabilitesi. Disk dejenerasyonu sırasında disk boşluğunun içinden gelen iltihaplı proteinler dışarı sızabilir ve çevredeki omurga yapılarında şişmeye neden olabilir. Bu iltihap, kas gerginliğine, kas spazmlarına ve sırtta veya boyunda lokal hassasiyete neden olabilir. Bir sinir kökü iltihaplanırsa, ağrı ve uyuşukluk kol ve omuza, servikal disk dejenerasyonu vakalarında servikal radikülopati olarak adlandırılır veya kalçalara veya bacağa, lomber disk dejenerasyonu vakalarında lomber radikülopati olarak adlandırılır, yayılabilir. Diskin dış tabakası olan annulus fibrosis bozuldukça, diskin omurgayı yastıklama ve destekleme yeteneği azalır. Bu dejenerasyon, omurlar arasında anormal hareketlere yol açabilir. Bu mikro hareketler, omurga segmenti giderek daha dengesiz hale geldikçe çevredeki kaslarda, eklemlerde ve sinir köklerinde gerginliğe ve tahrişe neden olabilir ve daha yoğun ağrının aralıklı ataklarına neden olabilir. Hem iltihaplanma hem de mikro hareket dengesizliği alt sırt veya boyun kas spazmlarına neden olabilir. Kas spazmı, vücudun omurgayı sabitleme girişimidir. Kas gerginliği ve spazmları oldukça ağrılı olabilir ve dejeneratif disk hastalığı ile ilişkili yoğun ağrının alevlenmelerine neden olduğu düşünülmektedir. Dejeneratif disk hastalığı öncelikle omurga diskini ilgilendirir, ancak büyük olasılıkla omurganın diğer kısımlarını da etkiler. Ağrılı bir disk ile en çok ilişkili iki bulgu şunlardır: kıkırdak son plaka erozyonu ve disk alanı çökmesi. Vücuttaki diğer eklemler gibi, her vertebral segment kıkırdak içeren bir eklemdir. Bir spinal disk ile her vertebral gövde arasında uç plaka olarak bilinen bir kıkırdak tabakası bulunur. Uç plaka, spinal diski sıkıştırır ve diske giren ve çıkan oksijen ve besinler için bir bekçi görevi görür. Disk aşındıkça ve uç plaka aşınmaya başladıkça, bu besin akışı tehlikeye girer ve bu da disk dejenerasyonunu hızlandırabilir. Disk bu süreçten geçtikçe, disk boşluğu çökecektir.
Omurlar arası diskler dejenerasyona uğradığında disk boşluğu çöker, omurgayı destekleyen çevredeki kaslara aşırı yük biner ve omurlar arasındaki boşluk kısalır, bu da ek mikro harekete ve omurga instabilitesine yol açar. Dejeneratif süreçler genellikle hepsi birden değil, kademeli olarak ilerler. Son plak erozyonu ve disk boşluğunun çökmesi, omurga instabilitesine, çevreleyen kaslarda gerginliğe ve hem lokal hem de sinir kökü ağrısına neden olabilir.